Uzun zamandır Scary Teacher oynamıyorduk. Çok güzel bir güncelleme gelmiş. Ne güncellemesi biliyor musun?
Cadılar Bayramı.
Cadılar Bayramı arkadaşlar. Videoyu beğenin, oyun başlasın. Elinde kocaman bal kabağını görüyor musun?
Çok çirkin.
<laughs> Oo, Scary Teacher'a bak mezarlıkta.
Ha.
Gel bakayım ne oluyor, ne bitiyor görelim. Oyunumuz başlıyor. Bakalım nasıl bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Bazı değişik şeyler oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Yumruk atabiliyor musun mesela oyunda?
Nasıl?
Aynen bildiğin yumruk atıyorsun.
Oynamayalı çok uzun zaman oldu aslında.
Bayağı oldu arkadaşlar. Çok fazla izlenmediği için biz de çok fazla oynamıyoruz bu oyunu. Genelde süper oynuyoruz. Oo!
Oha be.
Hayalet olmuş. Bu nasıl hayalet o?
Baba, sallanan çocuk olacak.
Hayalet kitabı. Bak. Biz.
Sallanan çocuk var, bir de kafası böyle dönüyordu.
Aynen böyle dönüyordu. Ay! Kız kaçtı bal kabağını bırakıp. Bizim ana. Bu ne la?
Sen kimsin be?
Ah! <laughs>
Ama eski Scary Teacher en iyisi.
Ana yumruk atıyor bunlar, ne güzelmiş. Yüsra diyor ki hayalet kitabı varmış diyor. Hayalet yakalama kitabı varmış, onu bulacakmışız. Bu ne la?
Onu be.
Bu ne oğlum? <laughs> Sırtından yumruk.
Baba, kaf baba kafası dönen çocuğun oraya git.
Hayır, o iksiri alamayız. Neden iksiri çıkarttın karşımıza?
Baba kafası dönen çocuğun oraya gitsin, çok merak ediyorum.
Şimdi gideceğim bakalım daha ne gibi değişik şeyler gelmiş bu oyuna, görelim. Aç bakayım canım şu kapıyı.
Ah, kapkaranlık.
Buralarda bir şey var mı? Enerji içeceği var. Enerji içeceğini ver. Yudumla yavrum, yudumla.
Uh.
Çok güzel. Şimdi evimize girelim. Bakalım evimizde ne varmış? Bu ne?
Tuz, içecek.
Ana!
Kırıldı be.
Bu nasıl bir kırılan bardak? Bal kabaklarına bak. Bunlarla tatlı yapsaydık ne kadar hoş olurdu değil mi? Üstüne de tahin dökerdik. Aç bakayım.
Ee,
Oo, ortama bak sen.
birisi dans ediyor. O kim?
Bu ne yapıyor la? Şşş.
Eee, şey, Drakula.
Bu ne yapıyor?
O.
Drakula'yı dövüyor. <laughs> Yumruğa bak, iki metre uzuyor.
Ama eski Scary Teacher daha iyisi.
Ana kitabı bulduk. Ver. Kapat.
Kapat.
Kitabı ver. Ne diyor? Bak.
Bu ne be?
İksir varmış. İksiri diyor bulacaksın diyor. Buraya dökeceksin diyor. Ee? Sonra o hayalet avcıları gibi süpürgeyle onu çekeceğiz.
Evet.
Şeyi, potu bulmamız lazımmış. Hmm, sen ne yapıyorsun ya? Çok garip. <laughs> Çok acayip.
Ha bak ballık billik bir onu yapıyor.
Ay çok garip bir ortam olmuş. Aynen öyle. Onda şu odası. Bu odada çocuk yok.
Çocuk yok. Nerede acaba?
O çocuk yok o odada. Şu odalarda. Scary Teacher nerede? missus T bizi özlemedi mi acaba?
Stüdyo odasına gidecekmişsin yazıyor orada.
Stüdyo odası mı? Studio room. Study room. Şimdi şu odalara da bakalım. Değişik neler var.
T V room.
Ama Yüsra.
Magic.
Hırsız kuzenler burada.
Hırsız.
Oo!
Ne?
Odaya bak. Bu nasıl bir oda? Gir bakayım şuradan. Scary Teacher nerede?
Oha bu ne be?
Bunlar ne yapıyor?
Bunlar bizden kaçıyor.
Bu çok garip bir bölüme döndü. Nereye gitti onlar?
Yukarı kata gideceğim.
Yukarı kata çıkalım en iyisi.
Şu mutfaktan şuradan.
Allah'ım ya. Arka tarafa bakabilir miyim ne varmış? Oo Yüsra. Mezarlık var orada.
Bir sürü yer.
Hayda, nerede nerede nerede? Lan bu Steve bunun içinde mi?
Bak orada. Study room'a git diyor baba.
Gidiyorum şimdi. Bunlar burada oyun oynuyorlar baksana. <laughs> Ne güzel ya. Şu yerdekiler ne? İçecek koymuşlar buraya.
İçecek.
Tamam, hemen yukarı kata çıkıyorum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aa,
Bunun...
yumruk at.
Aa.
Aa bak bücürük.
Bir dakika, bu bücürük de burada.
Bak bücürük.
missus T. Sen bizi özlemedin mi la?
Ee yakalamıyor mu?
Şş. Yakalamıyor. Dürüttü dit dedi. Bakayım missus T'yi dövebiliyoruz mu? Ana missus T bayıldı.
Ee ölmüyor o. E bizi yakalamıyor.
Allah Allah, bu çok garip bir bölüm oldu ya. Niye böyle oldu? Bence missus T hiç iyi değil. Ya da hayalete dönüşmek için bekliyor da olabilir. Ne dersin?
Belki de öyle.
Bu da böyle çok komik bir tipi var.
Bunun adı neydi?
<laughs> Bunun adı neydi?
Rafadan Tayfa'daki şey Hamza şeye benziyor.
Ama Saftirik. Saftirik.
Hayır.
Bu odada, bu odada hiçbir şey yok.
Saftirik değil.
missus T'nin kocası burada mı? Bence burada. Ne diyorsun? Kesin burada, kesin. Bakayım.
Burada vazo var bir sürü.
Şurası. Bu ne la?
Ee, stüdyo odasına. Evet. Et kesmiş.
Et kes, ne kestiniz? Dana mı kestiniz burada?
Kurban bayramı değil ki.
Baksana buna. Önceki bölümlerde de bu vardı. Her yerde bal kabakları. Bu kadar bal kabağı neyi ziyan ettiniz ya?
Herhalde missus T Kurban bayramına geç kaldı.
Oh! Bunlar yerinde duruyor.
Drakula'nın tabutu. Bu ne?
Ee, sen kimsin be?
Oğlum sen ne yapıyorsun? Bana hareket yapma. <laughs> Duvara yapıştı.
Ee.
Study room nerede ya?
Ya.
O, o room nerede room? Yusuf nereye gitti o odayı bulmamız lazım. Odayı niye bulamadık?
Bilmiyorum.
Bir dakika bakayım şuraya. Room değil. Room değil. Aşağıda o oda bence.
Yo.
Nasıl yo ya? Aşağıda kesin. Bak hayalet odası var. Vampir odası var.
Vampir.
Burası değil. Burası değil. Tamam biz aşağı ineceğiz ya. Study room nerede kardeşim? İstemiyorum.
Hah.
Kitaplar uçuyor. Tamam önceki bölümlerde de vardı bunlar.
Kitaplar uçuyor. Kitaplar böyle uçuyor ama böyle uçması gerek.
Burası oyun odası. Aa! <laughs> Tipe bakar mısın Allah aşkına ya, neler yapıyor ya.
Kocası.
Çok komik ya. Biz niye çıkamadık? Yusuf bu oda nerede ya?
Ee, belki de aşağıdadır.
Aa, study room. İksir.
Oh. E göreceğiz
Tamam iksiri bulduk. İksiri diyor.
diyor Magic Room.
Yüsra iksiri sihirli odaya dök diyor.
Magic Room burası işte.
Aha da döküyoruz, hadi bakalım. Dök.
Ha.
Vay. Tamam. Ne oluyor? Harekete geçiyor bir şeyler.
A yazmışlar.
Ya şimdi diyor şey diyor.
S yazmışlar.
E, elektrikli süpürge varmış kızım.
A yazmışlar. Bir de O yazmışlar.
Süpürgeyi bul diyor. Temizlemek için süpürgeyi bul. Ne yapacağız? Çocuk odasında diyor.
Ha.
Ha? Kız ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Kendine gel kendine. Kız değilmiş bu, kocaman teyzeymiş ya. Teyzeciğim ne oldu sana?
Şeye benziyor baba. Ee, e, bir tane şey var.
Gözleri. <laughs>
Ee, bir tane şey vardı ya şey. Şeker yiyordu, koskocaman şeker yiyordu. Onun ninesine benziyor.
Ha aynen, şeyde Dark Riddle'daki ağzına şey sokuşturan kat.
Evet.
Da ne oldu?
Billy miydi? Billy.
Ne yapıyorsunuz siz? Allah'ım şu ana kadar oynadığımız en garip <laughs> Scary Teacher bölümü bu ne?
Scary Teacher.
Vay, alayım mı?
Evet.
Hayalet temizlemek için diyor.
Al. Onu çekeceğiz. Ha.
Vay, hadi bakayım. Ne olacak şimdi?
Dönüşüm başlasın.
Dönüşüm başlasın.
<laughs>
Hayalet avcısı olduk arkadaşlar şu an.
Evet.
Evet.
Bir.
Mısısti'yi içine mi çekeceğiz bunu?
Bütün hepsini çekeceğiz. Baba çocuğa bak. Baba.
E nereye gideceğiz şimdi burayı?
Baba çocuğa bak. Baba tabloya bak. Baba tabloya bak. Çok çirkin.
Nerede tablo? Bu çocuk nerede ya? Bu çocuk çok tatlıydı ya.
Baksana çok çirkin.
Şimdi o dur, diğer odaya gideceğiz herhalde. Hadi bakalım diğer odaya gidelim, ne oluyormuş. Mısısti!
Bütün...
Ara!
Aa.
Odaya girdi. Oo, yaptığımız iksirle ne oldu? Ona bir şey oluyor.
Koşmaya başladı.
Ha içinden çıkamıyor, onu yakaladık.
Çıkamadı, onu yakalıyoruz. Lastik gibi uzadı.
Oo! Lastik gibi uzadı mı siz diye. <laughs> O bir hayaletti. Bu bölümde o hayalete dönüşmüş Yüsra. Onu oraya hapsettik iksiri dökünce.
Evet.
Ondan sonra elektrikli süpürgeyle çektik. Elektrikli süpürgeye de hayalet mak- yakalama makinesi yapmışlar. Çok iyi. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için
Beğenelim, abone olalım.
neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.